Selamünaleyküm. Hayırlı günleriniz olsun. 9 Mart 2025. Bahar temizliği için kovanlarımızı açtık. Gördük ki bu kovanımız çok ağlıyor. Gürültü var. Gördük ki kovan anayı kesmiş. Kovan anayı kesmiş. Kendisi birkaç göz örmüş, bir şeyler çıkmış ama içinde ana yok. Yani demek ki besleme olmadığı için çıkan arılar da ana olamamış zaten. Hala gürültü devam ediyor. Elimizde döllenmiş hazır ana da yok. Şimdi başka kovanın anasını alıp buraya versek, onlar ana yapsa bu mevsimde döllenme de olmaz, o kovan da ölür. Şimdi zayıf bir kovanın anasını arılarıyla bu kovanın üzerine atacağız inşallah. Üzerine ızgarayı koyup diğer arıyı vereceğiz. Bakalım, deneyeceğiz. Ramazan bereketine inşallah tutar da bu kovanımızı kurtarmış oluruz. Evet, ızgarayı koydum. Dumanı vurunca bakın ağlama sesini çok net duyabiliyoruz. Evet, verdiğimiz bu anamız yaşlı, tecrübeli bir ana. Güzel bir ana. Geçen sene çok verimliydi. İşte bunu bölmüştüm. Hani oğula gitmesin diye. Kışı küçük böyle 3-4 çıtayla atlatmıştı. Bundan bir yavru alıp ana üretmeyi düşünüyordum doğrusu. Çünkü sakin bir arı. Şimdi artık buna yeni bir görev verilmiş oldu. İnşallah Teala Allah yardımcımız olsun. Kovanı kurtaralım.